Selam Freddy. Ha Bonnie. Güvenliği gördün mü? Yine üstüne giymiyor herhalde. Ha, yani biliyorsun o. Ha, biliyorum. Ama elbet bir gün onu bulacağız. Evet. Değil mi? Yani niye başka yerlere bakmıyor ki? Burada değildir abi. Çünkü burada ben varım. Lan güvenlik, senin totonu tekmeleyeceğim. Ah! Ah siktir, gözüm yandı. Ah. Ay, güvenliği mi gördün? Ha, güvenlik o. Ha, güvenlik o. Ha, o sadece Freddy. Lan buradaki tek kişi yani o maske takıyor. Senin taramanı engelliyor. O zaman neden gözüme ışık tutup duruyor bu? Belli ki onu korkutuyorsun. Ne? Aa, senin gözünü... Aa, yapma Foxy. Ama neden o benim gözüme ışık tutup duruyor? Hem ikinci Freddy nerede? Senin beynini uçuracağım onlara demezsen. O bir oyuncak. Ya Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy olamaz ya. Ha, ne oluyor lan? Al işte ikincisi de geldi. Havalı. Bu ne? Beynini sikeceğim. Ha, ne oluyor la orada? Ha, la işte o güvenlik o. Vallahi Freddy olduğuna ben bile inandım. Lan Freddy sensin. Nereye gidiyorsun? Sikerler. Aman ya. Ay bak, saat kaç? 5:59. 5:59 mu? Al işte. O güvenlik. Ne? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Aa, hayır, ben Freddy'yim ya. Freddy, Freddy. Ah. Ah. Ding dong. Ding dong. Evet, geçtim bölümü. Adam ol. Foxy. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bir bölüm daha çekerim.